Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Deliveryman Simulator oynayacağız. E, oyundan anladığım kadarıyla e, test biz e, bir teslimat te, e, ku, e, kargoları alıp onları teslim ediyoruz. E, zaten şu çalışma yerlerinden de anladığınız gibi oyun yine e, şey Strongman Simulator abi. Direkt aynı mantıkta bir oyun. Ama ben Strongman Simulator'ın videosunu çekmeden önce oyuna başladım. Oyuna başladıktan sonra aklıma geldi. Ve oyunda biraz önde olduğum için şu an e, önden başlamak biraz şey olur diye düşünüyorum. Oyunun anlamı kalmaz diye düşünüyorum da ben baya baya taşıyorum bunları rahatça. Tepesine bir tane şundan alsam mesela. Taşıyabiliyor muyum? He, böyle taşınmıyor. Tamam o zaman ben bunları götüreyim. Ee, az enerji veriyormuş ya. O zaman şimdi ben bunu tek başına götürmeyi deneyeceğim. Aldım aldım. üç tane aldım. Gidebiliyor muyum? Allah Allah. Çok garip ya. Oyun biraz basit çıktı. Ulan yani bunu da kaldırırsam yok artık. Hmm, tamam bunu kaldıramıyorum. <laughs> Boyumdan büyük kutu zaten. Acaba, acaba da e, bu oyunda yine e, Strongman Simulator'da olduğu gibi vücudumuz büyüyor mudur diye merak ediyorum. Çünkü kim bilir şu anki kutular böyleyse sonraki kutular nasıl? Metal kutu ne kadar istiyor acaba bu? Ee, fazla istiyormuş. O zaman bu yirmi beş güçlük kutuyu alayım. Götüreyim. Evet, otuz dört enerji veriyor kutu tekte. İyi veriyormuş. O zaman biz, biz böyle böyle kasalım. Koş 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 koş. Abi siz, siz almıştınız değil mi bu kargoyu? Aynen. Siz almıştınız bu kargoyu. Adamlar da ne kargolar istiyor. Baksanıza boyum kadar kargo. Başka adam bulamadınız mı teslimatçı? Ya bana götürttürüyorsunuz bunları ya. Vallahi ben boyumdan büyük kargo var. Yazıktır lan, utanın. Boyumdan büyük kargoyu geliyorlar bana taşıttırıyorlar lan. Utanın lan, kendinizden utanın. Burada bir çark çevirebiliyor muyuz? Galiba iki tane hakkımız varmış. Pet çıktı. Oha, yüzde bir şanslıkmış bu çarktan çıkması. Hemen gücüne bakmam lazım. yedi, yedi kat gücü varmış.
İyi mi bilmiyorum. Oyunu yeni yüklediğim için. Ama bu kadar nadir olduğuna göre iyi bir şey olması lazım. O zaman ben bir geleyim. Ee, petler var burada. Petlerin güçlerine falan bakarak anlayabiliriz zaten. Mesela güçlerine bakabiliyor muyuz? Bakamıyormuşuz. O zaman biz bu petle idare ederiz. Yani yedi kat eğer enerji enerjinin yedi katını diyorsa baya baya iyi. Ama farklı bir şeyden söz ediyorsa diyecektim. Evet, enerjinin yedi katıymış. Baya iyi abi. Çok işimize yarar. Ama bu pet niye ters? Niye arkaya bakıyor? Şey hatırlattı bana. Yani Nasrettin Hoca'nın eşeğine ters binmesi. Yani niye arkaya bakıyorsun kardeşim? seksen altı gücümüz oldu. Evet, bunu taşıyabiliyoruz artık. Carry Shiny Box. Ee, galiba biz de büyüyoruz. Anladığım kadarı. Bir sonraki bölgeye geçebilsem. Neyse. O zaman biz hızlıca kasmaya devam edelim. Şunlardan kaç tane alabiliyorum? bir, iki, üç tane götürebiliyor muyum? Rahatlıkla götürebiliyorum. Kargolardan kule yaptım resmen. Koş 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 koş. Daha sonraki bölgeye gideceğiz. Koş. Abi yüzde bir şanslık şey çıkardım. Hayatımda ilk defa bu kadar şanslıyım. Bir de videoda olması çok iyi oldu benim için. Hadi hadi çalış çalış. Hadi. Naim Süleymanoğlu. Hadi. Naim Süleymanoğlu'nun kargocu hali. Tut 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 tut. Kargocu... Ha. Kargocu Süleyman. Evet, yeni isim. Kargocu Süleyman. Bence mükemmel. Üç tane taşıyamıyorum. iki tane taşıyabiliyorum. An. Heh. Koş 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 koş. Hayır, sen bunu yapabilirsin. En iyi kargocu olacağım ben. Guinness Rekorlar kitabına en iyi kargocu olarak gireceğim. İlk kargocu Naim Süleymanoğlu. <laughs> Amuda kalkıyoruz artık. <laughs> Abi hareketlere bak. İyice havaya girdi benim oğlum. Bizim bizim karakter. İyice havalara girdi. Ve artık en ağır kutuyu da kaldırabiliyorum. Oo, parıltılı parıltılı. Ben bunu alsam mı acaba ya? Bırakmak istemiyorum ben bunu. Çok güzelmiş. Neyse. Bayağı geldi lan. Tek seferde iki K. Bayağı iyi geliyor artık. Bir de yedi kat sağlayan pet var ya. O sayede bayağı hızlı kasabiliyoruz abi. yüzde bir şansla nasıl çıktı ilk çevirmeden ya. Oyuna başlar başlamaz. Yani oyun bilerek mi veriyor? Yani siz de böyle bir şey yaşadınız mı yoksa benim mi şansım var? Yorumlar yazabilir misiniz?
Tabi yorumları açabilir, yorumları o zamana kadar açmamış olabilirim. En kötü ihtimal biraz sonra açarım yorumları. Sonra siz yazarsınız diye umuyorum. Ve Winter Area'yı açabiliyormuşuz. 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 Winter Area'nın iki katı gücündeyiz şu anda. <laughs> İki katının otuz faz otuz bir fazlası yani. Ve evet. Winter Area açıldı. Ve burada burada paketlenmemiş kargo var. Öyle. Bak bir şey diyeceğim. Ee, şimdi gitgide böyle daha da mı ağırlaşıyor da. Masa masa taştan ağır. Arkadaşları alkışlıyoruz. Mükemmel bir mantık. Aa, tabak mı varmış burada? Ben de diyorum burada ne var lan? Öyle parıldıyor ki hiçbir şey göremiyorum. Sonraki bölge dört K. Mükemmel. Sonraki bölge dört K. Mükemmel bir şey. Ve sonraki bölgeden gelen adamlara baktığımıza göre bizim boyumuz falan hiç değişmiyor. Biz o zaman pet, pet açalım. Bir tane açabiliyoruz zaten. Hadi bakalım. Hop. Arkada gözüküyor. Ee, yüzde otuz sekiz şans çıkabilecek en kötülerinden çıkmış. bir nokta seksen beş kat. Yani burada bizim şeytanımızın ne kadar güçlü olduğunu anlıyoruz. İki kafalı şeytan. Şeytan. Şimdi iki tabak taşıyamıyorum. Tabak. Bir şey diyeceğim. Ben daha demin demir böyle altın pırıltılı mırıltılı kargo taşıyordum. Şimdi tabak, iki tane tabak taşıyamıyorum. Vay be. Yani doğru söyleyin bana, yoksa o, kar- o paketler boş muydu yani, bu nasıl bir iştir? Chest. Süper şans. Ha, süper şans. O zaman bir hemen bir süper şansı kullanalım. Hemen. Ee, süper şans, süper şans, süper şans. Heh. Evet, süper şansı açtık. Geliyoruz, açıyoruz dört buçuk K enerjiye. Süper şans. Dıt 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 dıt. Mükemmel bir süper şansımız var arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi süper şans çok işe yarıyor. Yani süper şans aldığınızda mutlaka kullanın. Boşuna bitirmeyin süper şansınızı. Sakın sakın öyle bir şey yapmayın. O kadar önemli ki. Neyse, biz böyle pet açacağız artık. Ben şimdi biraz daha pete yoğunlaşacağım.
Evet yine aha. yüzde otuz sekiz şansmış bu da. <laughs> Bir tane daha açabiliyormuşum. Ha, bu süper şans ne iş? Ay ne kadar da kötüymüş. Bari bir golden yapayım. Ama enerjim azaldı. Şimdi yetmeyecek değil mi? Oha, on bin. Neyse benim ben zaten bir tane tabak götürdüm mü <laughs> dokuz bin yapıyorum. Sıkıntı yok. <laughs> Bu Cookie Rabbit'ler zaten çok şey değil. Güzel değil. O yüzden yüzde kırk yedi şansla deneyeceğim. Süper şansım da var. Belki iş, işime gelir. Hadi bakayım. Süper şansı gördük zaten. O kadar işe yarıyor ki. Hop. Dediğim gibi çok işe yaradığı için çok işe yaradığı için bakın şu anda golden petimiz var yanımızda geziyor. Öyle mükemmel bir pet ki arkadaşlar. Neyse bu gerizekalı takayım. Ya ben bu hala bu arkadaşım olayını çözebilmiş değilim. İnşallah oyun oyunu açıp kapattığımda sen düzelirsin. Öyle arkana bakma, boynun ağrır. Vallahi sıkıntı olur senin için kardeşim. Ha sen bir de şeytansın değil mi? Sana bir soru soracağım. Cehennem nasıl bir yer? Ay- ayakların hiç üşümüyor mu? Pardon işte. E, ayakların hiç yanmıyor mu? Sıkıntıdır bak oralar. Orada çok kalma, olur mu? Yoksa sen bana yardım edemezsin. Bu arada az önce bir oval çıkardık. Rare. Ve bir Cookie Rabbit'imiz çıktı. O zaman ee, bu şeyi çıkarıyorum. Cookie Rabbit takıyorum. Cookie Rabbit e, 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 sıfır nokta yirmi daha iyi. O kadar büyük bir fark ki. Neyse iyiyse iyi yani. Fark, sonra bir şey fark etmiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Ee, çünkü video on bir dakika olmuş. Bence ortalama bir süre için bu yeterli. Bu oyunun devamını isterseniz e, bunu like atarak ya da yorumlara yorum yazarak bunu bana belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.